Herkese merhaba arkadaşlar Starship kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Tuğran çiftinden yepyeni kareler geldi. Birbirinden güzel olan fotoğrafları ben de sizler için video halinde bir araya topladım çifte dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim kanalımı izlemede kalın arkadaşlar şimdilik sabandan bu kadar olsun hepinize iyi seyirler gelecek videolarda görüşmek üzere videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı